Bakın kardeşlerim, bugün dünya, dünya kan ağlıyor. Bugün dünya, dünya kan ağlıyor. Dünya, dünya kan ağlıyor. Sen bir toplumun içerisinde yaşıyorsan hep beraber bir gemiye binmişsiniz demektir. Müslümanı, müşriği, fasığı, takvalısı fark etmez. Hepiniz bir geminin içerisine binmişsiniz demektir. Bana ne diyemezsin. Adam orada zina yapıyor ya zina. O yaptığı zinadan dolayı kıtlık geldiğinde sen de aç kalacaksın. Adam orada rüşvet veriyor ya rüşvet. O verdiği rüşvetten ötürü Allah başka bir düşmanı toplumun başına musallat ettiğinde sen de o toplumdan eziyet göreceksin. Adam orada Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyor. Allah'ın kitabını bir kenara atıyor ya, bana ne ben evimde Allah'ın indirdikleriyle hükmediyorum ya bana yeter diyorsun ya. Allah, Allah'ın indirdiklerinden yüz çeviren kavimlere kendilerinin dışında bir düşman musallat ettiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. O düşman sadece onların kadınlarına el uzatmayacak, senin kadınına da el uzatacak. O düşman sadece onların yurtlarını harap etmeyecek, senin yurtlarını da harap edecek, senin yurtlarını da harap edecek.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي،
Bakın işte Suriye'ye. Suriye'nin başına gelenler nedendir kardeşlerim? Irak'ta yaşananlar nedendir? Libya'da yaşananlar nedendir? Yok petroldü, yok şuydu, yok buydu. Bunları geçin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hiçbir kavim yoktur ki Allah'ın kitabını sırtlarına atmasınlar. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyi terk etmesinler. Mutlaka Allah onların başına onların dışından bir düşman musallat eder diyor.
لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي، وإذا تأخر مطلب فلربما.
Bugün İslam dünyasında yaşanan budur.
Bugün İslam dünyasında yaşanan budur.
Yöneticiler Allah'ın hükümlerini terk ettiler. Yöneticiler Allah'ın hükümlerini terk ettiler. Biz de bize ne dedik?
Biz zaten beş vakit namazımızı kılıyoruz. Kur'an'ımızı okuyoruz. Kadınlarımız kapalı. Biz elhamdülillah İslam'a göre yaşıyoruz. Bize ne? Parlamentoda Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorlarmış. İşte devlet maliye konusunda Allah'ın kanunlarını gözetmiyormuş. Bana ne? Bana ne değil. Allah düşmanı getirip buraya musallat ettiğinde sadece parlamentoda Allah'a kafa tutan beş yüz elli tane adam bunun sıkıntısını yaşamıyor. yetmiş milyon, seksen milyon insan bu sıkıntının tamamını yaşıyor. Onun için biz bir gemideyiz kardeşlerim. Hep beraber bir gemideyiz. Bazıları sefihlik yapıyorlar. Gemiyi deliyorlar. Daha fazla yiyebilmek için, daha rahat yaşayabilmek için, hevalarını daha fazla doyurabilmek için habire gemiyi bir taraftan deliyorlar. Sen bana ne diyemezsin. Susamazsın. Bana ne dediğin yerde sen de onlarla beraber o geminin içerisinde boğulmaya mahkum olursun. Bana ne dediğin yerde sen de onlarla beraber o geminin içerisinde boğulmaya mahkum olursun. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlığa iyiliği anlatırsınız. İnsanları kötülükten alıkoyarsınız ve siz Allah'a iman edersiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin içerisinde durup kendi kimliğini ilan ederken, yani nasıl ki müşriklerin kimisi ben demokratım der, kimisi ben kabirperestim der, kimisi ben layığım der, kimisi ben layığım der, ben layığım der. Laiklik yoksa hayatta yok. Laiklik yoksa hayatta yok. Kimisi ben liberalim der, kimisi ben şuyum der, kimisi komünistim der, kimisi ben şuyum der, kimisi komünistim der. Kimliğini ilan eder. Allah Resulü de ara ara müşriklerin içerisinde durur ve İslam kimliğini ilan ederdi. Buyurdu ki Allah Resulü, Allah ona emretti, o da böyle buyurdu. Kul hâzihi sebili, de ki bu benim tek bir tane yolumdur. Hak bir tanedir, iki tane, üç tane, dört tane hak olmaz. Bu benim tek yolumdur. Ed'u ilallahi ala basiratin ene ve men ittebe'ani ve subhanallah ve ma ene minel müşrikin. Subhanallah ve ma ene minel müşrikin. Ve ma ene minel müşrikin. Ben ve bana tabi olanlar, ben ve bana tabi olanlar, Allah Resulü tek değil, biz de beraber insanları basiret üzere Allah'a davet ediyoruz. Allah'ı eksiklikten tenzih ederiz ve biz müşriklerden değiliz dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu kavminin içinde söylemesini Allah peygambere emretti. Sen peygambere ittiba etmek istiyorsan Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demekle kimse peygambere tabi olmaz. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım demekle kimse Muhammed'in ümmetinden olmaz.
Muhammed'in ümmetinden olmak istiyorsan sallallahu aleyhi ve sellem onunla beraber basiret üzere insanları Allah'a davet edeceksin. Yani bana ne demeyeceksin. Her koyun kendi bacağından asılır demeyeceksin. Etliye sütlüye karışma demeyeceksin. Bilakis Müslüman etliye sütlüye karışan insandır. Olaylara müdahale eden insandır ve çocuğunu da bu şekilde yetiştiren insandır. Akraba ziyaretine mi gittin? Baktın bir münker var. Sükut etme. Yolda yürüdün. Baktın iyiliğin emredilmesi gereken bir durum var. Yüzünü çevirme, arabanın camını kapatma, görmemezlikten gelme. Çocuğun senin hayata müdahale ettiğini, hayatın içerisinde var olduğunu görsün. Senin çocuğun da bu ahlakı, bu ahlakı edinsin. İyiliği emret, kötülükten alıkoy.